Temsilcimiz Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında sahasında Yunan temsilcisi PAOK'u konuk etti. Sarı Kırmızılı ekip rakibini 3-1 mağlup etti. İşte maçın detayları. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında Yunanistan temsilcisi PAOK'u 3-1 mağlup etti. UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında Galatasaray, sahasında Yunanistan ekibi PAOK ile karşı karşıya geldi. Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde saat 22.00'de başlayan karşılaşmayı İspanya Futbol Federasyonu'ndan Alejandro Hernandez yönetti. Alejandro Hernandez'in yardımcılıklarını ise Jose Naranjo ile Diego Sanchez Rojo üstlendi. Karşılaşmaya ev sahibi Galatasaray, Günay Güvenç, Kaan Ayhan, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Jakobs, Sara, Torreira, Barış Alper Yılmaz, Mertens, Yunus Akgün ve Osimhen ilk 11'i ile çıktı. Konuk ekip PAOK ise, Kotarski, Castro, Kedziora, Colley, Baba, Camara, Odoev, Zivkovic, Konstantelias, Taison ve Chalov ile sahada yer aldı. Karşılaşmaya hızlı başlayan taraf Galatasaray oldu. Henüz ilk dakikada ceza sahası dışı sağından Kaan Ayhan'ın içeri çevirdiği topa Osimhen kafayla vurdu fakat top üstten dışarıya çıktı. Baskısını arttıran sarı kırmızılı ekipte, 10. dakikada Mertens'in soldan ortasında arka direğe seken topa son çizgide vuran Kaan Ayhan'ın şutunu kaleci Kotarski köşeden çıkardı. Karşılaşmanın ilk çeyrek dilimi geçerken, Galatasaray rakibini ön alan baskılarıyla hataya zorladı. PAOK ise takım halinde sarı kırmızılıları savundu. Baskısına sürdüren Galatasaray, 27. NCİ dakikada önce Osimhen ile ardından aynı dakika içerisinde Sara ile gole çok yaklaştı. İlk yarının bitimine 3 dakika kala Galatasaray, Yunus Akgün ile etkili geldi. Ceza sahası dışında Kaan Ayhan'ın içeriye doğru çevirdiği topa sol çaprazda bekletmeden Yunus vurdu fakat top yanağlarda kaldı. İlk yarının sonuna doğru konuk ekip, Konstantelias ile etkisini arttırdı. Uzun pasla ceza sahası içinde topla buluşan Konstantelias'ın şutunda kaleci Günay Güvenç topu kurtardı. Pozisyonun ardından karşılaşmanın ilk yarısı golsüz berabere bitti. İkinci yarıya her iki takım da aynı 11'ler ile devam etti. İkinci yarının başında Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı'nın savunma arkasına attığı topla buluşan Barış Alper Yılmaz, ceza sahası içerisine doğru hareketlenerek şutunu vurdu fakat kaleci Kotarski son anda çeldi. Pozisyonun devamında korner kazanan Galatasaray, 48. dakikada karşılaşmada öne geçti. Soldan Mertens'in ortasına iyi yükselen Osimhen'in kafa vuruşunda son çizgide Baba topu kendi ağlarına gönderdi, 1-0. Golden sonra topun hakimi olan sarı kırmızılı ekip, rakip yarı sahada pasla oyun kurmaya devam etti. 63. dakikada Galatasaray'da soldan Jakobs'un ön direğe ortasında Osimhen topa dokundu fakat Meş'in yuvarlağı kaleci Kotarski son anda kurtardı. Mücadelenin 67. NCİ dakikası geçerken konuk ekip beraberliği sağladı. Sağdan Castro'nun son çizgide içeri çevirdiği topu kaleci Günay Güvenç ayaklarıyla kurtardı.
Seken topu önünde bulan Konstantelias Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 1-1. Golden sonra Galatasaray, oyun üstünlüğünü tekrar eline aldı ve 76. NCI dakikada Yunus Akgün ile öne geçti. Ceza sahası içinde Osimhen'in kafayla indirdiği topa kale önünde Yunus Akgün bekletmeden vurdu ve Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. 2 Ocak 90+5. Dakikada Galatasaray, Mauro Icardi ile 3. Golü buldu. Sol kanatta topla buluşan Kerem Demirbay'ın son çizgiye yakın bir noktadan ceza sahasına çevirdiği pasla Icardi buluştu. Icardi'nin gelişine vuruşunda top ağlara gitti, 3-1. Mücadele Galatasaray'ın 3-1'lik üstünlüğüyle sona erdi.